Tamam.
Evet, hazır mıyız?
Merhaba.
Evet Birce Hanım, nasılsınız?
<laughs> İyiyim, teşekkür ederim.
<laughs>
Siz nasılsınız?
Evet, artık caps'lere düşecek olan bir Birce Akalay daha.
Evet evet ya.
Önce gözlüklerle başladı. Arabamı göremiyorumlarla. Şimdi de arabamı göremiyorum, gözlük takıyorum.
Hangisi?
O yüzden hani ışıklar bana çok fazla şey geliyor diye.
Ha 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 ya.
Onun hepsi sosyal medyada viral oldu bu arada.
Öyle mi? Yok, hiç bilmiyorum.
Tabii tabii. Biz gayet takip ediyoruz.
Yok yok, hiç haberim yok.
Hani hatta Hype'da da paylaşıyoruz Korza'yla birlikte <laughs> aynen görüntüleri.
Öyle mi? Eyvallah. Ya evet, gözlük yani şart, araba sürüyorsam eğer özellikle gece yani görmüyorum çünkü.
<laughs> Bu arada süsler çok güzel olmuş. Kırmızı yapraklarla birlikte.
Evet. Evet, Enis'in doğum günü bu akşam.
Evet.
Ona böyle bir son dakika sürprizi oldu aslında benimki, yani set programım birazcık yoğun olduğu için.
Evet, çok yakın arkadaşınız. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra bana da iyi geldi. Şimdi yarın sabah erken set olduğu için erkenden geceyi terk ediyorum.
Hangi set? Yanlış anlaşılma olmasın diye soruyorum. Kuş uçuşu mu?
Kuş uçuşu, kuş uçuşu evet.
Evet. Doğru bir tespit.
Aha, aynen.
İkinci sezon geliyor şimdi.
Evet, ikinci sezon çekiyoruz.
Hı hı.
Ee, sonra da ufak bir ara verip üçüncü sezon çekeceğiz.
Oyuncu kadrosunda değişiklikler var mı? Sürprizler var mı?
Yok, yani sürprizler var ama değişikliğimiz yok.
Hı hı.
Yani bütün bildiğiniz, izlediğiniz kadro aslında e, aynen devam.
Evet, bir yandan set devam ederken yakın arkadaşınız, dostunuz İbrahim Çelikkol'a vakit ayırabiliyor musunuz?
Yani şöyle, zaten sette görüştüğümüz için ama hani arta kalan zamanlarda da zaman zaman bir araya geliyoruz.
Hı hı. Kendisinde yeni bir aşka yelken açtı. Yakın dost olarak size de söyledim.
Hı hı.
Ya nasıl olur, olur mu acaba diye size de danıştı mı?
Yani e, İbrahim Bey'in ilişkisi hakkında, yani kendi özel hayatımdan konuşmaktan bu kadar imtina ederken hani e, en yakın arkadaşlarımdan birinin ilişkisi hakkında konuşamam.
Tabii ki de. Hı hı.
E, ama mutlu olduğunu görüyorum. Ben de mutlu oluyorum.
Hı hı. Bir yandan bir projeniz daha vardı. Ee, onun ismini unuttum. Yine bir Netflix projesiydi. Onun da yeni sezonu çekimleri ne zaman başlayacak?
Evet, Mezarlık. Onun da e, işte Kuş Uçuşu'nun üçüncü sezonunu da çekeceğiz.
Mezarlık, aynen. Hı hı. Hı hı.
Arkasından e, bir aksilik olmazsa.
Hı hı.
Sonrasında da kısa bir ara verip Mezarlığın ikinci ve üçüncü sezonunu inşallah çekeceğiz.
Yılbaşı nasıl geçti sizler için? Onu da soralım.
Valla ben yılbaşında evimde geçirdim, yalnız geçirdim ve öyle tercih ettim.
Hı hı.
Biraz çünkü set programından dolayı çok yorulmuştum.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden e, evimde geçirmeyi, yalnız geçirmeyi tercih ettim dinlenerek ve erkenden uyuyarak. Ama tabii sevdiklerimle telefonlaştım, haberleştim.
Hı hı.
E, öyle geçti yani.
Yeni yıldan son olarak beklentilerinizi alalım ve kapatalım röportajı da.
Yeni yıldan beklentim, hmm, ben çok aslında böyle şey içsel bir zaman geçirdim o iki gün, üç gün e, evde geçirdiğim, tek başıma geçirdiğim zamanda.
Hı hı. Hı hı.
E, insanlar birbirlerine eğer gerçekten kendilerini doğru ifade etme yöntemlerini bulabilirlerse kimsenin kimseyi anlamaması gibi bir şey olasılıksız.
Hı hı.
Ben hani şöyle bir laf vardır ya, e, her şey karşındaki, yani anlattığın şey karşındaki insanın anladığı kadar. Ben ona çok inanmıyorum. Karşımızdaki insanın, insanların ya da anlayabilecekleri üsluplarda konuşmayı da becerebiliriz.
Hı hı.
Dolayısıyla anlaşmak bu kadar zor olmamalı.
Ee, yani bunu istersen bireysel algıla, istersen toplumsal.
Hı hı.
Ee, benim dileğim herkesin anlaştığı, anlayabildiği birbirini, huzurla yaşayabildiği yeni bir yıl olsun.
Ya aslında iletişim odaklı.
Bir önceki yıldan daha iyi olsun, temennim bu.
İletişim odaklı bir yıl olsun istiyorsunuz aslında.
Aynen öyle.
Son olarak doğum gününe de bir dönmek istiyorum. Hediyeler alındı tabii ki de ama bununla ilgili...
Doğum günüm mü?
Yok hayır, Enes Bey'in doğum günüyle ilgili. <laughs> Hayır, aynen.
Ha, Enis Bey'in doğum günü. Okey.
Doğum günüyle ilgili hediyeler alındı mı? Yukarısı nasıldı?
Yani şöyle, yukarısı çok eğlenceli bir kere.
Eğlendiniz mi? Hı hı.
Çok tatlı bir konsept yapmışlar işte, e, kafamdan da gördüğünüz <laughs> üzere.
Hı hı.
Ondan sonra çok şeker bir konsept. Çok mutlu oldum ben.
Hı hı.
Çok eğlendim yukarıda. Herkes de çok eğleniyor hala ama erken ayrılmak zorundayım setim olduğu için.
Hı hı. E, tabii ki.
Ee, Enis Bey'e hediye alamadım. <laughs> Sadece kendimi getirdim.
<laughs>
Sonra da dedim ki Enis dedim, ben dedim hediye alamadım aşkım, elim boş geldim.
En büyük hediye olmuş.
Olsun ben de dedim mezar sahnesi çektim. Ben de elim boş geldim. Boş ver aşkım dedim.
Hı hı.
Öyle geçiştirdik.
Hı hı.
E, fırsatını bulduğumda güzel bir hediye alırım inşallah.
İnşallah diyelim o zaman. Çok teşekkür ederiz. Sizi çok fazla tutmayalım.
Çok ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Çok sağ olun. Görüşürüz.
Çok teşekkür ederim Onur. Eyvallah. Görüşürüz. İyi akşamlar.
Sağ ol.
Bay bay.
Görüşürüz abi. Gördüm gördüm.
Çok teşekkür ederim.
Gördüm.
Çok zarif.
Aa, ne demek?